Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kupalarımı kasacağız ve görevlerimizi yapacağız. İşte şuradaki şu yeni gelenlerin hepsini yapacağız. Ve sonrasında sonra onları yaparken de şu şuradaki oyunda onda arkadaşlar arkadaşlar şuradaki buradaki tıkladığım tıkladığım mega kutuyu açacağız. Gerçekten çok güzel bir video olacak. Çok güzel olacak. Biriktireceğim ve bir sonraki videomda da buradan ta burada burada ödüller yazıyor. Buradan ta şuraya kadar geleceğiz ya da şuraya falan işte arkadaşlar. Onları yarın açacağız ve mega kutu falan diyerek diyerek bir karakter çıkarmaya çalışacağız. Arkadaşlar bu arada ben bir bir dört gün önce falan an taktik yapmıştım. Öncesinde dillere gidiyorsun. Eğer bunu buradaki yani Hindistan yaparsanız karakter çıkma oranı daha fazla oluyor. <coughs> Gördüğünüz gibi her şey her şey Çince. Evet. Ben bu sayede dört gün önce Bibi'yi çıkardım. Şimdi bu bunları yapın. Şimdi dilleri tekrar dönüp Türkçe'yi açıyoruz. Evet. Şimdi videomuza dönelim. Evet arkadaşlar şimdi göreve girdik. Önce şeyi alalım. Sonra çift hesaplaşmaya girelim. Ve ve oyun artık başlasın. Evet.
Anam bunun çoktan başlamış. Bizim haberimiz yok. Hmm. Evet. Bir kişi yok. Çok iyi. Hmm. Al. Öldüreceğim seni. Hain. Aa, bana bir şey başladı. Anneciğim ölmek istemiyorum. Ha, kaç. Öldüm. Aa, ama çok iyi görevimizi başardık. Bir kısmını aa başaramadık. Tam olarak üç kez kazanmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunun için çok emek vermeliyiz. Ben genellikle yani o kadar fazla kazanamıyorum. Oh ne kadar daha. Hop. O evet böyle suyun üstünde rahat rahat dolaşıyor. Oo, çok vurdu. Eve ölmek üzere. Siz kime vurdu? Oo, çok vurdular. Çalım turbomuz doldu. Şimdi işleri bitti. Arkadaşımız da doğdu. Ve şimdi oyunun kaderini değiştirecek hareket. Evet, başlasın. Değiştirmeyecek hareketimiz. İki enerjimiz var. Burada gelip araba sıfır. Hayır. Ama hiç enerjimiz yoktu ya. Neyse. Şimdi tüm gücümüzle oynayacağız. Yeni başlayacak. Yeni meyit. Yeni aşık. Yeni reis kardeş.
Oo, beş saat sonra. Oh sonunda ve ya korkuya daldı bizimki de zaten. Ne kadar da rahatlatıcı. Tamam. Koşalım koşalım. Bu karakterler neden koşmuyor ki hiç? Koşma, koşma aksesuarı olsa çok iyi olacak aslında. Ama var şimdi de. Değil mi ya? Öf ya. Bu sefer kazanacağız. Ben inanıyorum. Beş enerjimiz oldu. Bizim adam nasıl hızlı kayıyorsa bütün enerjileri. Enerji, enerji, hatta enerji. Oha, tek hesaplaşma. Arkadaşlar, burada hızlı tek hesaplaşma. Yanlış düşünmemiştim. Hop. Oo. Anam. Boom. Bizim adamın ne olduğunu bile görmemiştim. Hmm. Yani çok iyi. Bizim bu nasıl koşuyorsa artık. <laughs> Tik kalmış, tik kalmış. Tik tik tik, cadı, tik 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 tik, balık, tik. Balık, balık. Colt, Colt. Oh, çok farklı. Oh, ben ben onu öldürdüm de arkadaşlar. Nasıldı gördünüz mü? Ya görmemizin birincisi olmuştur. Gördüğünüz gibi birincisi oldu be. Yaşasın. Hmm.
Hemen nasıl dört kişi kalıyor? Artık güzel oynayabilirsek bize kupa gelecek. Güzel oynayalım da kupa gelsin. Mesela direkt ortaya gitmeyelim. Oha ölmedi. Öldü. Neydi? Direkt ortaya gitmeyelim demiştim. Böyle ölürsün işte. Boom. Evet doğru. Anam. Bibi seni vuracağım ve senin o senin o şopanı kıracağım, kıracağım. Aa, elimi ısırdım ya. Hmm. Amber'le bizi yaktılar ya. Hadi hadi. Kupa kaybetmek istemiyorum. Çok iyi yaptık. Hemen hemen. <coughs> Her şey nerede olduk? Siz kaç enerjisiniz, biz kaç enerjiyiz? Enerji, enerji, enerji. Enerji, enerji, enerji. Aman! Çok çok vuruyor. Kaçın. Geldi. Hadi bütün enerjiyi al. Kalk, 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 kalk. Hadi, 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 hadi. Hayır.
Ah, öldürüyorduk ya. Neyse. Oo, canımızın ikincisi de olmuş. Çok iyi. Hemen hemen gidelim. Böyle buradan birkaç tane alınca kazandım. Hemen bak bu kötüler bizi. Öldürdük. Şimdi şimdi kolumda aldım. İşte bu. Döndür yaptım. El Primo bak seni bulacağız. Bak şimdi ne oldu? Bizden kurtuluş yok arkadaşlar, değil mi? Bu da A F K B. Hmm. Yes! Kazandık. Evet arkadaşlar, maalesef video böyleydi. Daha uzun çekemem arkadaşlar. Ben ben bugün bir tane daha video çekeceğim. Buraya kadar gel geleceğim. Ve sonrasında size de göstereceğim. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.